Yönetim.
Sponsor değil.
Sağ olun.
Yönetim ekibi.
Ziyaretçiler.
Sayın misafirlerimiz, içimizde misafir olan, ziyaretçi olanlar şu sağ tarafta bekleyebilir. Sigara içecekler kapının önüne çıkabilir. Şu sağ tarafta misafirler
Tamam, ben geliyorum.
Çok teşekkürler.
Evet.
Tamam. Otobüs kalkıyor. Ha, beraber mi?
Sevgili Bey eskiden Prag'daydı.
Şöyle yapalım. Sen bana at artık bu fotoğrafı. <laughs> Eksiklerimiz var. Yani Bir hayli.
Bir hayli.
Rahat bir maç olmayacak, orası kesin. Ama inşallah iyi bir sonuçla. Yani bizim için iyi olan bir skorla. O da biliyorsunuz beraberlikle galibiyetin dışında bir skor değil. Türkiye'ye dönmek nasip olur diye düşünüyorum. Bu arada siz nasılsınız? Kilo vermişsiniz biraz.
Sağ olun, teşekkürler. Sayın Başkan, Sturridge'le ilgili ne söyleyeceksiniz? Kadroda geçen maç ilk kez forma giydi.
İşte şöyle yani yavaş yavaş form tutan bir oyuncu. Biliyorsunuz hazırlık sürecini bizimle beraber geçirmedi. Yani 20-22 dakika galiba bir süre aldı. Üzerine koya koya gidecek yani işte 30 dakika, 45 dakika öyle 90 dakikaya kadar çıkacak. Tabii şu anda ona da en fazla ihtiyacımız olduğu bir süreci yaşıyoruz. Ekuban'ın olmaması, işte Ömür'ün olmaması, aynı zamanda Yusuf'un sakatlanması o kanatta hücum gücümüzü ciddi şekilde etkiledi. Sturridge'in de bir an önce artık antrenmanları hızlandırıp form tutup takımdaki yerini alması, bu eksiklerimizi bir ölçüde gidermesini bekliyoruz.
Biraz önce kapı açıktı gördük. Takımla bir toplantı gibi bir konuşma yaptınız. Onlarla neler söylediniz?
Evet, işte takviye verdim.
4-2'ye mi döndünüz?
4-4-4-3 oynayacağız.
4
4-4-3 olmuyor değil mi? 11 mi oluyor?
Olmuyor sen.
Hayır, Prag Büyükelçimiz, eski Prag Büyükelçimiz şu anda Madrid Büyükelçimiz, eksik olmasınlar.
Madrid.
O da sürpriz oldu, bizi uçak kapısında karşıladılar. Takımla birlikte hep beraber bir araya geldik ve bir hatıra fotoğrafı çektirdik.
Kendisi de ayrıca çok saygı duyduğum bir insandır. Yani yıllardır tanırım kendisini ama burada olduğunu bilmiyordum. Büyük sürpriz oldu benim için.
Sayın Başkan, taktik verseniz de sorun yok. Siz tecrübeli bir kulüp başkanınız. Bu ikinci kulüp başkanlığınız yani. Daha önce de başka bir takımda kulüp başkanıydınız.
Kulübün sahibiydim aynı zamanda.
Dünyaca ünlü Simbalar'ın <laughs> başkanlığını yaptınız, değil mi? O günleriniz zaman zaman aklınıza geliyor mu?
Evet, senin gençlik yıllarında biliyorsun, benim de orta yaş yıllarım. Geliyor tabii yani, yıllardır futbolun, sporun içerisindeyiz. Güzel bir şey. Evet. Çok güzel bir şey. Ama tabii bunların hepsinden önemlisi Trabzonspor'a hizmet etmek. Yani kulüp başkanlığı bir tarafa, Trabzonspor'a hizmet etmek, Trabzonspor'un hizmetinde olmak benim için en büyük onur, en büyük gurur diyeyim artık.
Malzemeleri bitirelim dedim. Tamam. Tamam. Başkanım hoş geldiniz.
Sağ ol.
Berkan Bey siz.
Geçiyorum, tamam.
İbrahim Bey.